Daha ilk maçtan kılıçlar çekildi iki tarafta da. Yani Irelia'lar, Olaf'lar gösteriliyor.
Yalnız Ksante'ye karşı eskilerden biri Olaf ve geldi. Sangrut yine yine buldu. Yine o carry şampiyonunu buldu. Olaf'ı aldı.
Yani kaç tane üst koridor yasaklandı dediğin gibi ve yine aldı istediği karakteri.
Yetmiyor. Ama bunun geleceğini fark etmişlerdi. Zaten hani alt tarafta onu banlayabilirlerdi. O yüzden Olaf'a karşı oynamak istiyor.
Şimdi Trix bir bakalım. Brand'in yanında güzel bir Rell var.
Hemen bakıyorum.
Kitle kontrol zincirine sahip iki tane taşıyıcısı var.
Hı hı.
Öte yandan Zyra'nın yanında oyun yapabilecek bir Leona K'Sante'si var. Irelia ve Zeri'den hasar alacak.
Şş.
Düzenli hasarda ve oyun kompozisyonunda kimi önde görüyorsun? Veya birini önde görüyor musun?
Bakıyorum. Irelia Zyra, yani Irelia birazcık daha riskli bu konuda. Yani koridoru iyi geçirmesi lazım.
Hı hı.
Eğer iyi geçirmezlerse e, mesafe avantajları var biraz Ezreal, Lucian, Brand'le beraber ve sonrasında da Olaf'la girip içeriği temizleyebilir. O kitle kontrol efektlerinden çok rahat çıkartabilir.
Biraz daha rahat olduklarını söyleyebiliriz bu takımların.
Evet, yalnız koridor değişimi oluyor gördüğüm kadarıyla.
Ya da erken bir orman dansı Memo Fire Recept'i yakaladı.
Oo, Fire Reset!
Bir balt denemesi, güzel sersemletme.
Kaç kaç kaç, Olaf geliyor.
Yalnız terste yakalanmış olabilir Comanchero atlayıp doğrudan kitle kontrolü uyguladılar. Fire Recept düşecek.
Eyvah!
İlk kan burada Memo'ya gidiyor.
Olaf burayı temizler.
Algos da diğer tarafta kaçmaya çalışıyor isim. Yalnız Sangrot baltaları tutturmaya devam ediyor erken aşamada ama hayır.
Olaf!
Düştü burada, iki ormancıya birer skor daha gitti. Totalde ikiye bir bir takas. Bu <coughs> artık heyecandan hıçkırdım. Bu takasta Cold Memo. Biz Ama Zeri istediği oyuna başladı. yirmi bir milyon önde ve erken oyunda Zeri'nin Ezreal'a karşı böyle bir önceliğe sahip olması çok önem arz ediyor.
Evet.
Şöyle bir agresif kullandı.
Yalnız arkasında Sokun var.
İnfaz mermileriyle beraber vuracak şimdi burası sıçraya gelen bir isim var.
Ulti.
Aman gibi de agresif kullandı. Kule altında güzel bir oyun Cold Memo'dan. Stalk'ın da doğrudan ultisini atmıştı. Fire Recept her ne kadar defansif bir sıçra atsa da skoru vermekten kurtulamadı. Güzel oyun Memo ve Stalk'ın ikilisinden. Şimdi Comanchero alt koridor etrafında baskıyı devam ettirmeye çalışıyor. Orta koridordan kayıp verirken.
Aldı mı?
Sıçraya doğru üzerine gitti. İyi bir yıldırım patlaması. Black, Zyra ultisinin üzerinde bir Algos var. İlk önce Six Ox'u.
O Zyra kuleye.
Sonrasında Algos'u alacaklar. Sensei'yi çok fazla hasar aldı.
Aldı.
Rel orada skor alıyor ama önemi yok. Çünkü Ezreal asist bile alamadı. Güzel oyun burada Comanchero'dan. Orta ve iki kere de düştüğü için hem az önceki pozisyonda hem ilk pozisyonda biraz canı sıkkın.
Oo, Black.
Black şöyle bir Sangrot üzerine gitti. Yalnız Ragnar'ın aktifleştiren bir Olaf var. Baltayı da tutturdu. İkinci balta tutmayınca Black burada kite'layarak skoru alacak. Yavaş yavaş Zeri tehdit.
yirmi saniye ejder var. O ejderi nasıl kullanacak? Ee, tabii Phoenix de bunu vermek istemiyor. Güçlü bir Lucian ve Brand'leri var ellerinde. Black de bu noktada güçlü. O da ilk eşyasını bitirdi.
Bir Hex sıçra kullanımı göreceğiz. Bir Flash doğrudan sersemletti, üzerine ultiyle kullandı.
Yalnız kitle kon- Aa, sıçrası yok.
Black de yıldırım patlamasını kullandı. Bir de Sensi ultiyi kullanınca sağlamaya aldılar orada skoru Stalk'ın.
Nasıl kaldı o Leon?
üç tane ultiyi yedikten sonra çok da yapacağı bir şey yok gibi.
O Zangrut gelmiş.
Sangrot şimdi Ragnar'ını aktifleştirdi. Birazcık fazla hasar almış olabilir ama sıçrası var. En kötü ihtimal sıçratabiliyor. dört kişilik manyetik fırtına ama Six Ox burada uzak olan isim. Onu da düşürecek Comanchero Gaming. Black düştü. Orada infaz mermileriyle Cold Memo üçüncü skorunu almayı başardı. Totalde ikiye bir bir takas. Comanchero güzel zorladı. Orada Black'in düşmesi Phoenix için iyi haber. Yoksa çok daha kötü bir senaryo olabilirdi. Tabii bu aksiyon süresince Virgin P V E oynamaya devam ediyor kulelerle.
Kuleye vurmaya devam
Brand'in de Liandry'si bitti. Hydra tercihini görüyoruz. Sangrot'un ellerinde. Tipik bir K'Sante.
ediyor. Oo, Sangrut'a sıçrası yok.
Sangrot'un üzerine çullanabilirler dediğin gibi.
Ulti var.
Whiplash da burada yakın. Doğrudan yerine sabitlemeye çalışacak. Ufuk kılıcını kullandı. Ragnar'ın aktifleştiren bir Olaf olsa da üzerine gelen hasar çok da tanklayabilecek gibi gözükmüyor.
Leonox'e
Yıldırım patlaması, bir de Leon ultisi geldi. Devamında Black'te kalıyor skor üç bir üç.
altında Santi'ye bence artık.
Artık dört kişi gelecekler gibi. Arkadan Ezreal da geliyor.
Ama minyonlar bitti.
Son minyonu temizleyebildi mi? Temizleyebildi. Kule kime döndü? Memo kuleyi tanklıyor.
Kule istiyorlar.
Memo bir kule hasarda. Kuleyi aldılar da oradan Virgil'in üzerine gidecek. En azından bir skor alır mı diye bakıyorum. Hayır, infaz mermilerini de kullandı. Skor burada Stalk'ına gidiyor. Virgil'in üzerine çıkar pozisyondan. E, sabitlemeyi başardı.
Onu tuttu.
E'si geri döndü Six Ox'un. Aynen öyle. Doğrudan rakibin üzerine gidecek. Ultiyi de kullandı. Bir iki pozisyonda Fire S F!
Bu oo!
En azından Ezreal'ı çıkartmayı başarıyor. Sangrot'un baltası gelene kadar. Sen kimsin dedi resmen pozisyon içerisinde Ezreal'a. Güzel oyun Virgil'den. Six Ox'un sıçrası vardı.
Yalnız o
Muhtemelen o hasarı beklemedi.
hasarı beklemedi. Orada da İrelia şeyin farkına vardı. Ya zaten
Oraya yalnız bitkiyle gelen bir sensi var. Memo ne oluyor burada dercisi bir sıçra attı. Üzerine bir Zyra Leon ultisine çok iyi komboladı Comanchero Gaming.
ödül altını.
İki skor birden alınmış oldu. İlk yüz koridorda, ikincisi orta koridorda. O mavi güçlendirmenin oradaki bitkiyi o kadar iyi kullandılar ki Memo bir panik sıçrası attı.
Evet.
Ne oluyor? Nereden çıktı bunlar dercesine?
Üstü bir birileri geliyor. Ne oluyor ya? İrelia hala da üstte bir ışından. Evet, şu an attı.
Burada ilginç bir koridor pozisyon alması oldu iki taraftan da. Bir ışından gelecek. Sayı avantajı Phoenix'teydi. Şimdi beşe beş oldu pozisyon. Ejder öncesi Comanchero iyi bir görüşe sahip. Phoenix'e o üçüncü ejderi vermek istemiyorlar. kırk saniye sonra da Baron çıkacak yalnız. Sangrot'un gelmeye, gelmek istediği açı çok kritik. Evet, oradan geri çıkacak.
Ejder şu an indi.
Algos biraz ters tarafta kaldı.
O evet, takım savaşına girmek istiyor. Yalnız Brand.
Brand iyi dürttü yalnız.
Brand can yakabilir.
Arkadan Algos geliyor. Whiplash Algos'u yakalamayı başardı. Mighty Fırtına'yı erkenden kullanmak durumunda kaldı. Arkadan sabitlenen bir isim var. Ragnarok'u kullandı Olaf ama Whiplash çok fazla hasar alırken diğer tarafta Olaf çok hasar aldı. Yanma hasarla Whiplash düşürecekler.
Leona.
Brand'de kalıyor skor. İnfaz mermileriyle beraber Virgil'e iyi vurdu. Cold Memo. Phoenix görece dağınık olduğu savaşta avantajlı çıkıp üçüncü ejderde de net bir sayı avantajı ve pozisyon avantajı elde etti.
Evet, oradaki pozisyonu uzaktan uzağa dürte dürte pozisyona rahat bir şekilde girdiler. Ezreal'la Brand'in dürtmesi sonrasında birazcık kötü bir Black.
Sangrot orada kırmızı güçlendirmeyi aldı mı?
Kim aldı? Sangrot aldı.
Ya ikisinde de var yani.
Yok, almadı galiba.
Muhtemelen ikisinde zaten vardı. Burada Ragnarok'u aktifleştirmek durumunda kaldı.
Sıçratması lazım.
Rakibin üzerine atılacak. Blade'i düşürebilir mi diye bakıyorum en azından ama hayır. Virgil de bu taraftaydı. Bu arada evet, takımınız çok rahat skorları toplayabilir dediğim gibi. İki tarafın aslında kazanma koşulu çok net. Şimdi bakıyorum. Baron vardı. iki dakika sonra Ejder var. O Ejder'i dördüncü Ejder tehdit olmadan Baron'u bitirmek isteyebilir Comanchero. Baron Ejder takası yapmak isterler mi emin değilim. Şu vaziyette.
Bir totemleri kalmadı. Oo.
Leon ultisi güzel yan adım geldi ama yavaşlatmayı başardı. Diğer tarafta Fire Recept'te Sungrot orta koridor minyonlarını ittirmeye çalışıyor. Leon'un ultisi birazcık boşa kullanılmış gibi oldu.
Brand'in orada en azından sıçrasını almak istediler Baron öncesi. Yalnız bar o başladılar.
Ama Memo'da Stalk'ın da güzel yan adım attı.
Baron'u istiyorlar.
Mantıklı, ejder çıkmadan Comanchero'nun burada Baron'da bir öncelik elde etmesi gerekiyordu zaten. Dördüncü ejderde daha rahat oynayabilmesi adına. Comanchero da buna başladı. Phoenix burada hiçbir tepki göstermedi.
Çek mi? Aa.
Kolay bir Baron oldu Comanchero için. Phoenix hiç denemedi bile.
Çok rahat. Tutması lazım bu kuleyi.
Bir isabet dalgası arkadaki iki milyona isabetli. Virgil Sungrot eşleşmesi. Diğer tarafta Comanchero buraya yakın.
W.
Yalnız kule altta çok fazla hasar aldı. Ragnar'ın aktifleştiren bir Olaf var. Black. O da çok dürtüldü. Doğrudan kule altına giren bir Whiplash var.
Oo, bu hasar ne?
Korkusuzca rakibimizi yakalıyor. Fire S F İrelia'sıyla beraber almayı başarıyor. Memo düştü.
Brand yakıyor.
Yalnız Brandon ulti hasarına dikkat etmesi lazım Comanchero'nun. Aksi takdirde işler kötü olabilir onların da. İnhibitörün altında ikinci skorda almayı başardı. Virgil ön tarafa atıldı. Brandon pasifiyle beraber Whiplash'la düşürdüğünü görüyoruz. ikiye iki pozisyonda.
Sargut geldi.
K'Sante'de düştü. Şu an sayı avantajı Phoenix'te. Comanchero çok fazlasını istemiş olabilir. Çıkacaklar belki buradan ama bu kadar öndeyken ve Baron varken inhibitörü almalarına karşı
Sam takım arkadaşlarına desteğe bulunacak.
o baskıyı kurması ben çok önemli Comanchero adına. Sürekli oradan baskıyı kurarsa Comanchero, Phoenix en az bir kişiyi oraya yollamak zorunda. Yollamazsa Next kulelerine gider Fire S F.
Kesinlikle.
Ve şimdi bakıyorum Memo gitti. Onu gördüğü gibi de Comanchero Baron'a başladı.
O başladılar Baron.
Güzel bir makro hamle, altı bin can.
Baron'un Baron.
Yalnız ön tarafta yine sabitlenen bir Whiplash var. iki bin, bin sekiz yüz. Güzel Leon ultisi. Doğrudan rakibin üzerine çullandı. Yalnız Ragnar'ın aktifleştiren bir Olaf da var burada. Brand pasifiyle beraber Whiplash düşürecekler. Whiplash kendini feda etti. Baron pitinde takım arkadaşları sıkıntıya girmesin diye ama sanki biraz deride mi gitti? Ne dersin Trix?
Yani takım arkadaşlarının devam edeceğini düşündü orada sanırsam ama tabii takım arkadaşlarının farkında bir orada Olaf ve Brand var ve içeri atlasalardı ki atlayabilirlerdi şampiyonlarıyla beraber. Brand canlarını yakabilirdi. O yüzden
Yalnız Phoenix şu an dördüncü ejderden önceliğe sahip Phoenix. Bakayım yetişebilecekler mi diye bakıyorum şeyden haritada ama evet geldiler ama sekiz bin can.
Zyra sıçrası yok Zyra'nın. Lente basması lazım.
Yalnız Sensi Stalk'ın aldı.
Ruhu aldı.
Ön tarafta Sangro çok fazla hasar alacak. Virgil yan cepheden kapatıyor.
O Black.
Black korkusuna bakar mısın? Bir ultra şok lazeri kullanımı. İnfaz mermilerinin yarısını yedi Black ve yarı canını kaybetti. Şimdi Virgil ön tarafta hasar tutan isim. Phoenix ruhu alıp çıkacak.
Ezreal
Bir isabet dalgası çok iyi gelmedi.
Yalnız Irelia hala devam ediyor yukarıda.
Sangrot da tutmadı. Yalnız Virgil kovalamaya devam ediyor. Sıçrayla Sangrot skorunu alabilirler en azından. Sıçra atmak durumunda kaldı Sangrot. Comanchero alt taraftan Baron güçlendirmeli minyonlarla beraber kovalamaya devam ediyor. Üst taraftan Fire Recept'e bak Trix.
Hala devam ediyor üstte.
Arkadaşlar tutun, ben yarıyorum. Kompu. İnhibitörü de alacak muhtemelen orada. Kovalamaya da devam ediyor Comanchero.
<laughs>
Aldı Fire Recept'in inhibitörü.
Evet. Yani
Biz bunu genelde Sangrot'tan izlerdik. Şimdi Comanchero'da Fire Recept'ten izliyoruz.
ve ikinci inhibitörü de alt taraftan aldılar. Yani o ej, ejderden Kadar bir kovalamacı oldu.
Daha yeni çıkmıştı o inhibitör. Ya Phoenix'in ruhu alması Comanchero'nun işine yaradı.
Ama bakalım devam ettirebilecekler mi? Ezreal ultisi güzel yana adım. Black burada üçüncü inhibitörü istiyorlar gibi ama Black'in canı çok az.
Yalnız iyi dürttü Black'i. Yan taraftan Algos geliyor. Mighty Play'i doğrudan kullandı. Yalnız yakalayamadı. Black'ten güzel bir yıldırım patlaması, onu kovalayan bir de Ragnarok Olaf var.
Black düşecek mi? Black düştü.
Düşürmeyi başardılar Black'i. Buraya kadar altın Ragnarok gidiyor.
İrelia içeride.
ikiye iki bir takas içeri giren bir de Fire Recept var. En azından Six Ox skorunu çıkarabilirim diye bakıyorum. Ezreal kurtulmayı başardı.
Yetmedi.
İnfaz mermileriyle de beraber skoru alan burada Fire, e, Fire Recept skorunu alan Memo oluyor. üçe iki bir değişim. Comanchero yine bir savaş zorladı. Phoenix yine artı avantajlı çıktı. Ve Baron var burada.
Evet, bence o
İnhibitör açık olduğu için orta koridordan bir kuşatma deneyecek gibi Comanchero.
İrelia üstten devam ediyor. Belki İrelia'ya de bakabilirler.
Şimdi ileriye iki kişi gidiyorlar Trix.
Sıçrası yok İrelia'nın.
Fire Recept'i bir kışkışladılar orada. Geri geldi Fire Recept.
O taraftaki minyonları bitirip bekliyorlar ama minyonlar da büyük olmadığı için o taraftaki.
Hop, bir isabet dalgası. Bir flash ve Virgil dürttü. Minyonlar geldi.
Bakalım bu minyon dalgasıyla oynayacaklar mı? Kuleye Borma'ya
O tahribi tetikleyebilir mi diye baktım ama hayır, izin vermedi buna Phoenix. Güzel savunuyorlar şu an o tek kuleyi. Orta koridor inhibitörünün önündeki kuleyi.
çok zor. Brand, Ezreal, Lucian gibi şampiyonlar olduğu için ki yani A D carry'niz de Zeri.
Rahat temizliyorlar.
Birazcık daha menzil avantajı olan yalnız bir E daha tutarsa sıkıntı.
Sensi Algos şöyle bir dürttü. Yalnız sabitlemeyi başardı Algos üzerine Leona ve Zyra ultisi.
Algos! Yapma!
Düşürmeyi başarıyorlar. Diğer tarafta Olaf'ın üzerine gelen bir Zeri var.
Algos da düştü.
Yıldırım patlamasını kullandı. Hayır, o Six Ox'un yedi hasara bak.
Of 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 hasara bak!
Yarısı boşa gitti. Kovalamaya devam ediyor Black.
Bu ne?
Çok güçlü bir Zeri var burada. Brand'in pasifi üzerinde patlayacak olsa da aman vermeyen bir burada Brand olsa da katliamla Comanchero Black'i düşürmeyi başardı Phoenix ama Comanchero Gaming seriye bir sıfır önde başlıyor Trix.
Evet, erken öndeki o bileğin kasması, bileğin üzerine kurulan oyun planı e, bütün haritaya da yansıttılar.
Çok ekstra bir maçtı.
Evet, birazcık hata yaptılar. Abarttıkları yerler oldu ama e, kazanma koşullarını çok iyi bildiler. Zaten koridor değişimi de bunu gösterdi. Yani koridor değişeceğiz, bileğin kasması sileceğiz. O Sante Olaf eşleşmesini e, Sante'nin e, Olaf'ın istediği gibi oynamayacağız dediler ve e, kazanmayı başardılar. Yani burada Phoenix ekibinden eleştireceğim, yani erken önde birazcık daha tempolu olabilirlerdi. Cold Memo bu kadar öndeyken belki Cold Memo'yu birazcık daha ön plana çıkarabilirlerdi ama kilit bir nokta var ki o Ezreal'ın e, üste dönmeyi bozması ve Zyra'nın gelmesi, orada Black otuz milyon fark açtı ve ilk eşyasında hep tempo.
Evet. Çalın oradaki pozisyon, evet.
Koridor it, Ezreal darla, Koridor it, Ezreal darla.
Çığ gibi büyüdü.
E, o pozisyon birazcık oyunun kırılma anı diyebilirim.